Tamam mıyız?
Deniz Hanım buyurun lütfen.
Görüşürüz.
Sizi bekliyoruz.
Gel canım.
Deniz Hanım.
Bitsin gelin. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Tabii ne demek ya. Kıyamam sana canım benim. Al al al. Saçını. Pardon. Gel. Evet canım söyle. Nerede senin park? Zabıtaya gideceğim şimdi. Zabıtadan sonra geleyim tamam mı? Tamam. Müdürüm size geliyorum ondan sonra parka gidiyoruz. Orada mı olacaksınız? Herhalde bir 20-25 dakika sürer. Tamam geleceğim. Geleceğim tamam. Görüşürüz hoşçakalın sağ olun. Ne haber nasılsın? Aleykümselam canım. Merhaba sağ ol canım benim. Merhaba nasılsınız? Merhaba tekrardan. Merhaba. Nasılsınız? Aman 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 yavaş. Ne haber? Merhaba. Nasılsınız? Merhabalar efendim. Sağ olun. Merhaba nasılsınız? Sağ olun bizler de iyiyiz. Çok şükür. Davet etti kardeşim geldik.
Evet.
Neyse ona göre mesela park alanı mı spor tesisi mi mutlaka yaparız ama. Ya şöyle zaten bu 5 yıl boyunca hep diyorum kadınlara, gençlere ve çocuklara pozitif ayrımcılık olacak.
Birlikte olacağız zaten.
Tabii hep beraber, hep beraber.
Hep birlikte.
Kardeşlerimizle beraber daha mutlu. Çünkü ben de küçükken sokak arası oynadım ama tesis yapınca daha güzel oluyor tabii. Hem ailelerin böyle gözü arkada kalmıyor.
İnşallah.
Korunaklı bir alan oluyor.
Biz de sizinle beraber.
Çok sağ olun efendim. Var mı isteğiniz?
Birlikten birlikten kuvvet doğar.
Aynen öyle.
İsteğimiz sizin güzel hizmetlerde bulunmanız.
Çok hep beraber. Hep beraber inşallah. Çok sağ olun.
İnşallah.
Bir isteğiniz arzunuz olursa her zaman buradayız. Meclis üyelerimize ulaşabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz.
Tuna'yı çok iyi tanıyorum.
Çok sağ ol. Yapacağız. Beraber açacağız.
Basketbol sahası.
Önce futbol yapalım. Tamam abi. Sonra basketi, voleybolu aynı sahada yaparız ama önce futbol yapalım tamam. Merhaba nasılsın abicim? Merhabalar nasılsınız? İyi günler. Nasılsınız? Bizler de çok sağ olun. Nasılsın abicim? İyiyim. Allah iyilik versin. Merhaba nasılsın? Nasıl keyifler? Bizler de iyiyiz. Koşturuyoruz. Sizi gördüm bir selam vereyim dedim.
Çok iyi yaptınız.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.